Bak şimdi bu hususta çok konu var. Benim şu anda buna bu kadar girmeye vaktim yok. Evvelce değişik sohbetlerde vesilelerle konuşmuşumdur. Ancak bugün demek isteyeceğim başka bir mevzu var. O da nedir? Yine bu Vehhabi akımının, Selefi cereyanının ve bugün bunların ithal ettiği Türkiye'ye bazı hocaların, orada okuyup gelen bazı kimselerin yüzünden şu anda maalesef ehl-i sünnet hocaların dahi etkilendiğini gördüğüm, bizim cemaatlarımızın içindeki insanların dahi etkilendiğini gördüğüm ve çok üzüldüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. O da nedir? Hadislere iman meselesidir. Şimdi hadislere iman meselesinde çok önemli olan şudur ki, şimdi hiç hadis ilmi olmayan, e, sizin gibi diyelim normal sade vatandaş, samimi Müslüman, hoca efendilere inanan, güvenen, duyduğuyla okuduğuyla amel eden, Allah hepinizi muhafaza buyursun. Sizin gibi samimi, işte buraya gelmişsiniz, bu sizin samimiyetinizi gösteriyor. Bana da inanmışsınız, dinliyorsunuz. Tabii belki içinizden inanmayan da vardır. Ben kambersiz düğün olmaz. Ben onu da kimseyi bana inanmaya mecbur edecek değilim. Ama ben bildiğimi anlatmak zorundayım. Uyduracak da değilim. E şimdi bir mesele çıktı. Bu da yine Vehhabilik akımının devamıdır. Ama şu anda bunun Vehhabilikten sızdığını anlayamıyorsunuz. Ve anlayamazsınız. Onu işte ancak benim gibi bu işin içinde olan, karıştıranlar anlayabiliyor. E ben de bu bilgimi sizinle paylaşmak istiyorum. Sizden paylaşmak istiyorum. O da nedir? Şu anda gizli bir tehlike içimize girmiştir ve bunu bazı tasavvufa bağlı, tarikata bağlı, icabında Efendi Hazretlerine bağlı da olabilir, hoca olabilir ama yanlış yorum yapabilir, size de yanlış bilgi verebilir. Bu da ne husustadır? Hadislerle ilgilidir. Mesela adam diyor ki, efendim, hadislerin hepsi, hepsine inanılmaz diyor şimdi. Bak şimdi. Hadislerde efendim hepsi sahih değildir. Biz de biliyoruz ki hepsi sahih değildir. Ama sahih ne demektir biliyor musun sen? Şimdi lügata bakarsanız sahih doğru demektir. Şimdi sahih doğru demektir. Peki hepsi sahih değildir. Hepsi sahih değildir deyince ne demiş oluyorsun? Hepsi doğru değildir. Peki o zaman hangisi doğrudur, hangisi değildir'e geldiğin zaman adam hadisçilerin ıstılahlarını, terimlerini kalkıp genel halka söylüyor. Halbuki hadisçilerin sahih değildir derken efendim bu hadis uydurmadır, yalandır, yanlıştır demek istedikleri diye bir gerçek yoktur. Böyle bir şey yok. Ha Buhari'de bir hadis vardır. Bu sahihtir.
Efendim, Tirmizi'de bir hadis vardır. Bu sahih değildir. O sahih değildir demek ne demektir biliyor musun? O sahih olması için aranan şartlar vardır. Alimler şartlar koymuş. Bu sizi pek alakadar etmiyor. Ama bugün artık halka indi bu iş. Bu hadis uydurmadır diyor. Ya hem hadis diyorsun, hem uydurmadır diyorsun. Bir defa hadis uydurma olamaz. Ya madem hadis demeyeceksin, anladın mı? Ya da uydurma demeyeceksin. Bu milletin bildiği manada hadis Resulullah'ın kelamlarıdır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Siz ne biliyorsunuz kardeşim, bu yaşa gelmişsiniz. Resulullah'ın buyurduklarına ne diyorsunuz siz? Hadis diyorsunuz. E bu hadis uydurmadır deyince Resulullah'ın sözü uydurma gibi oluyor. Böyle bir şey konuşmaya senin yetkin yok. Bu söz diyebilirsin. Bu söz diyebilirsin. Bir defa hadis lafına uydurmayı ekleme hadise şimdi. Ondan sonra buradaki tehlike nedir? Hadis kitapları sade Buhari midir? He? Müslim midir? Kütüb-ü Sitte var. Kütüb-ü Sitte'ye Buhari Müslim'den sonra ne ekleniyor? Tirmizi'si, Ebu Davud'u, İbn-i Mace'si, efendim, Ebu Davud'u, Nesai'si, e, Nesai'yle etti altı. Kütüb-ü Tis'a var. Dokuz kitap. Üç daha ekleniyor. Ahmed İbni Hanbel'in Müsned'i, efendim İmam Malik'in Muvatta'ı, Darimi, dokuz. Ondan sonra tabakalar vardır. Bu tabakalar nedir? Oho! Saymakla bitirilmez. Biz size hadis kaynakları veriyoruz yazdığımız tefsirde ve eserlerde. Siz o kaynakların çoğunun ismini bile duymamışsınızdır. Yüzlerce, binlerce Buhari gibi kaynak vardır. Buhari gibi kaynak vardır. Ha Buhari'nin, siz bir tek Buhari, meşhur Buhari biliyorsunuz. Buhari'nin kendisinin ne kadar kitabı vardır? Tarihi Sahiri var, Tarihi Evsat'ı var, Tarihi Kebiri var, kaç cilt, on beş cilt. Tefsiri Kebiri var Buhari'nin ayrıyetten. Mesela. Daha Buhari diye bildiğiniz dört bin, sekiz bin hadis ihtiva eder ki, kendisi diyor ki bu sekiz bin hadisi ben iki yüz bin hadisten seçtim. Tabii iki yüz bin hadisi yazamazdım diyor. Dolayısıyla sekiz bini seçmiştir. Ondan da mükerrerleri çıkarıyorsun, aynı manada gelenleri bir dört bine inebiliyor. E şimdi Buhari'nin kendisi bir milyon hadis biliyordu zaten. E sen şimdi diyorsun ki sade Buhari'dir, Müslim'dir. E dini indirdin iki bin, üç bin hadise. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi buyuruyor ki bana sünnet, Kur'an'ın iki misli sünnet verildi. E nerede bu kadar hadis? Ahmed bin Hanbel bir milyon hadis biliyordu. Nerede bu kadar hadis? Kütüb-ü Sitte, Kütüb-ü Tis'a, dokuz kitabı da toplasanız, Ahmed bin Hanbel'in Müsned'inde otuz bin kadar vardır. Hepsini toplasanız işte yüz bini bulmaz.
yüz bin, iki yüz bin kadar şu anda kaynaklarda toplayabiliyoruz. İmam Suyuti toplamıştır efendim on sekiz cilt kitapta yani diyelim ki elli bin. elli bin, altmış bini geçmiyor toplananlar. Hani bunun bir de değişik rivayetlerini katarsak yüz bin olsun, iki yüz bin olsun. E Ahmed İbn Hanbel diyoruz ki bir milyon hadis biliyordu canım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yirmi dört sene konuştuğunun hepsi hadistir. E bunların hepsi yani iki bin, üç bin tane mi konuşmuştur? Bu bir mantık mıdır? E bunu biri duymuştur, öbürü duymamıştır. O duyan onu nakletmiştir, öbürü onu nakletmiştir.